E, merhabalar. İzmir H D P il binasına bir saldırı gerçekleşmişti. Deniz Poyraz katledilmişti. E, hemen arkasından muhalif e, birçok kanattan tepki gösterildi. Ancak birkaç gün e, sonrasında ise de Emek Partisi'ne yine gelip e, buraya bakıp sonrasında da sokakta kişilerin dolaştığından bahsettiniz. O gün bugündür e, neler yaşandı? Bir açıklama da gerçekleştirdiniz ama emniyete başvurularınız nasıl sonuçlandı, nasıl devam ediyor?
E, emniyete yaptığımız başvurular bugün basın toplantısına ilan ettiğimiz andan itibaren sadece Güvenlik Şube Müdürlüğü bu basın toplantısı için burada ne yapacaksınız, hangi kapsamda bir etkinlik açıklama yapacaksınız şeklinde bilgi almaya geldi. Onun dışında e, savcılığa zaten hemen e, iki Temmuz'da şüpheli durum oluşmuştu. üç Temmuz'da savcılığa başvurumuzu yapmıştık. E, Pazartesi günde beş Temmuz'da Ankara Valiliğine ve Emniyet Müdürlüğü'ne bu şüpheli şahısların e, tespit edilmesi, civardaki kamera kayıtlarının incelenmesi için başvurumuzu yapmıştık. Ayrıca partimizin siyasi faaliyetlerini yürütebilmesi için korumanın da e, bir parti merkezimizin korunması için de e, başvurumuzu yapmıştık. Ama e, pazartesi günden bugüne kadar ne kamera kayıtlarının, civardaki kamera kayıtlarının alındığına dair bir bilgi söz konusu, ne de bizi herhangi bir arayıp soran, bilgi veren söz konusu. Yani şu anda e, İçişleri Bakanlığı, Emniyet Müdürlüğü ve Ankara Valiliği sessizliğini korumaktadır bu şüpheli durum karşısında.
E, Buna dair saldırıların da yoğunlaştığı şu günde nasıl değerlendiriyorsunuz? Birçok muhalif kanada yönelik de siyaset yapmasını engelleyecek kadar saldırılar var. Bu ne anlama geliyor, ne demek oluyor?
E, aslına bakarsak e, müttefikleriyle birlikte, ittifak güçleriyle birlikte e, A K P hükümeti e, iktidarını sağlama almak e, için tehdit e, politikalarından medet ummakta, şantaj politikalarından medet ummakta. Nitekim daha e, bir hafta on gün önce e, M H P Genel Başkanı e, siyasi, bizim partimizin de içinde yer aldığı siyasi partileri sayarak hedef göstermişti. Dolayısıyla e, hemen arkasından gazeteci Erk Acarer dün e, saldırıya uğradı Almanya'da, Berlin'de, kendi evinin önünde. E, böylesi provokatif e, işlerin olabileceği ihtimal dahilinde, güçlü bir ihtimal dahilinde olduğunu düşünüyoruz.
E, dolayısıyla bir an önce bunların engellenmesinin tek bir yolu vardır. Bu şüpheli durumların aydınlatılması, açığa çıkarılması, şahısların tespit edilmesi. E, çünkü bu sadece partimize yönelik şüpheli durumun tespit edilmesi değil. Aynı zamanda e, Deniz Poyraz'ın katledilmesinde de e, tetiği çeken kişi, e, katil tek başına sorumluluğu yüklenen kişi değildir. Evet, katil bir kişidir ama e, o kişiyi oraya e, teşvik eden, sevk eden anlayış vardır, politikalar vardır ve onun güç aldığı bir kesim vardır. Nitekim e, Suriye ile bağlantılarına dair iddialar var e, o adamın, e, katilin. E, dolayısıyla biz bu tür e, devlet içerisinde organize olan, kontra faaliyetleri yürüten e, güçlerin açığa çıkarılmasını demokrasi mücadelesinin bir parçası olarak e, görüyoruz. Şunlar tehlikeli işler, bir tehlikeyi işaret etmektedir. Hem dün partimizin e, bu hafta yaşadığı bu şüpheli durumun yanı sıra örneğin e, Peker e, on beş Temmuz sürecinde e, sivillerin silahlandırıldığına dair iddiaları e, yenile, yeni, e, yinelemiş oldu. E, bu iddialar on beş Temmuz'dan itibaren vardı. on beş Temmuz günü itibariyle de bu silahların dağıtıldığına dair iddialar vardı. Ama bizzat o dönem hükümetin ittifak gücü olan Peker tarafından bugün yeniden bu iddialar itiraf edilmiş oldu. Artık bir e, bu nebzede itiraf olmaktan çıkıp, e, iddia olmaktan çıkıp bir itiraf olduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönem provokatif bir saldırılara e, mahal vermemenin yegane yolu demokrasi güçlerinin ortak mücadelesinden, mücadelede kararlılığından geçtiğini ifade edebilirim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.